YouTube'un en saçma kanalına hoş geldiniz. Ben Zafer. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte GTA San Andreas'te gene GTA San Andreas, evet, hiç bitmeyen o yüzden ki. Gençler bugün ne oluyoruz? Bugün ambulans oluyoruz. Ambulans yani en önemli şeydir gençler kendisi. En önemli şey nedir? Can için ambulanstır gençler. Tabii ki de bunlara yol vermeyenler var abicim. Çünkü içindeki hastalara yol vermiyor. Belki içindeki hasta ölmek üzere. Neden yol vermiyorsunuz böyle ambulanslara? Bakalım bize yol verecekler mi? Hadi başlayalım. Evet.
Oh no, my car's going to overheat.
Benim arabam çok mu küçük? Kız öyle dedi vallahi. Oh God, benim arabam çok küçük diyor. Yani çok küçük diyor. Paramedik görevimizin adı. Evet. Bu arada ben çok yakında bir şey yok yani. Şu anlığına yakında bir müşteri bulamadım. Şöyle dur, şu aşağı doğru inelim. Bu arabayı da zor buldum, şu altındaki ambulans arabasını. Arkadaki kapıyı değiştirdim ya. Osman dün kapıyı açarken kırmış, kapı yok mu olmuş. Şöyle inelim abicim. Bugün gene evet polisteki gibi olacak. Acil durumlarda trafiğe uymayacağız. Hızlı gideceğiz. Vurmadan, aradan kaçarak. Bak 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 bak, yolu vermiyor, bak bak pezevenge bak. O da neden havaya sis çöktü bir anda? Gel gel, kanaması var bu adamın. Lan önüne biniyor, sen hastasın. 37 saniye verdi artı. Hadi bakalım. Polis yolun ortasında duruyor, yol vereceğim ayağına. Neden ben uzun yoldan gittim bra? Bu hastaneye yazıldım bu arada ambulans olarak. Dediler ambulans ehliyetin var mı? Neyse ben sonra anlatırım çünkü şu anda 2-3 tane müşteri var. Hangisini alayım lan ben? Şundan alayım. Şu güzel bir bayandır inşallah. Müşteri derken hasta hasta. Zafer hasta. Aha. Gel gel abla gel. Ay abla özür dilerim abla, gel gel. Gel gel abla. Ha.
Böyle dönersek tamam, döndük. Tamam. Dur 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 dur. Biz şuradan kısa yoldan gidelim abicim. Artı 15 saniye verdiler zaten. Uzakta oldukça bize bayağı bir saniye veriyorlar gençler. Yani hasta çok çabuk ölmüyor. Hadi bakalım. Evet. İn bakayım. Aferin bana. Aferin bana. Şuradaki hastaya da gidiyoruz şu an. 40 saniyemiz var. Bu bayağı hızlı bir iş olacak. Şu sirenler hiç kapan. Aha. Paramediğe benzettim lan. Lan ne yapıyorsun polis? Polis bile yol vermiyor. Senin problemin ne diyor? Lan yıktık. Geç geç. Abi geçsene. La hastaneye mi gireceğiz? Geç lan. Oha 500 tane hasta var. Hangisine yetişelim? <laughs> Şuna yetişelim hadi. Sen ne hastane oldun? Hasta oldun lan?
Fool, is you on Sean? Well, he say he's taking me to Ventura.
46 saniyede şuraya yetişmem lazım şu adama. Bu adam nerede? Bu iç kanama. Bu adamın sorunu ne acaba? Gel gel abicim gel, atla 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 atla. Kanama olmuş. Neden kanama oluyor bunlar da sürekli? Hadi bakalım gidiyoruz. Artı 16 saniye. Uzaklığa göre değişiyor gençler saniyeler. O adam adam. Bizim için direği kırdı. İşte sağlık. Bak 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 nasıl yol veriyor. TŞK BCK yol verenler artık. Ama o kadar da güzel yol verilmez ya, Allah'ım yarabbim. Hadi inin abicim. Bir tane lan çekil. Aha. Bana iş çıktı. <laughs> Çaktım ben gençler. 10 saniyemiz var. Abi gel, iç kanama geçiriyorsun gel. Lan illa taksi mi bu, ne öne biliyorsun? Dolmuş mu bu?
Can I speak to you?
Geri gelin. Lan oha polise bak. Yine abi. 500 tane hasta çıktı. Lan polis arabasına çarpmak istemiyorum şimdilik. Hadi bakalım gel bakayım. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Şişko abim benim hadi.
Hoppa. Gel gel geldik abi. Abi illa şöyle mi bırakacağım mesela? Yağmur yağıyor zaten. Hadi hadi şöyle gel. Şöyle gel. Şöyle gel. Hadi. İn abi. Heh. Artı 25 saniye. Bir dakikamız var. Şuna gidelim bir dakikada. Yağmur yağıyor. Adamlar üşümesin şimdi. Kan kaybında. İşte vücutta kan kaybı olursa gençler. Teyzem teyzem. Ne yaptı da sen de kanın akıyor ya. Artı 18 saniye. Bu sahne artı 18. <laughs> Şaka şaka. 50 saniyemiz var. Süper süper. Süper vurduk arabayı maalesef. Bu araba zaten benim. Gerek yok. Teyzeciğim bin in in teyze in. Heh, illa oraya sokacağım ben seni. 45 saniyemiz var. Geldim. Gel gel. Oğlum ne yapıyorsun? Kanama geçiriyorsun zaten hadi.
Fast forward your life, please.
50 saniyemiz var abicim. Bunun tam yanında da bir tane daha müşterimiz. Müşteri ne alaka? Kapımı kırdım pezevenk, öyle geliş mi var? Şimdi Osman gibi kapıyı değiştireceğiz. Benim sol kapıyı, sol ön kapıyı. Arka olsa arka gözükürdü. Sol ön kapı değişecek. Geldik abicim, bin. İn abi. Buna taksi gibi getiriyorum. Hadi hadi doktora gözük, hadi görüşürüz, kendine iyi bak. O adam ne yaptı lan, kaldırıma girdi. Bu arada kamu spotumuzu da verelim. Her gün acile yol verin. Yani acile dediğim böyle acil durumlarda her gün arabanızda yol verin. Yoksa başka bir yerinizde yol vereceğiniz. Böyle bir şey mi olur Zafer deseniz haklısınız. Yani yol verin gençler. Yani ambulansa yol ver, hayatlar kurtarısın, anın kurtarırsın işte. Ne, konuşamıyorum. Oha 800 dolar kazandık lan. İşte bir insan böyle kıymetli işte. Çekilin lan. Çekilin. Ne yapıyorsun oğlum? Deli midir divane midir? Şöyle hoppa. Bugün çok yorucu bir gün olacak. Hadi bin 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 bin. Bin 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 bin.
Salak gibi buradan gittim ya. Şöyle gitseydim. Ya. <laughs> Neyse şuradan ileriden döneriz. İleriden sağ sapacağız. Umarım burnu çarpmaz diyecektim. Uf. Sağ arka kalktı. Tek teker çok şeker. Hadi bakayım. Uf. Hadi bakayım. Gel gel abicim. Kanama geçiriyorsun şerefsiz, insene. Ne haber, taksi gibi durak mı lan burası, hadi. O bana gene iş çıktı. <laughs> Herifleri eziyorum bildiğin ya. Çekil abi. Homie homie, gerçekten homie misin sen? Görmüyor musun burada can taşıyoruz can. Allah'ım ya Rabbim. Gerçi amına koydum arabanın. Hoppa! Nasıl sürüş ama? Lan sürüş siktir et de bizim saniyemiz gidiyor. 25 saniyemiz kaldı. Bravo. Teşekkürler. Uf. Ben SO'ya mı yazacağım abi? Sen ta burada ne işin var? Artı 29 amına koyayım. Daha demin HESO'ya mı yazdım? Lan siren çalışmıyor. Siren çalışmıyor, yemin ediyorum. Ha şimdi çalışmaya karar verdi pezevenk. Belki böyle modlar da indirip böyle de oynayabiliriz gençler. Bu video çok az dakika olacak galiba. 9 8 o bayağı az. Bayağı az dakika var. İn lan orospu çocuğu. İnsene. Dun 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 dun. Bitti. 10 tane adam vuruldu. Ama vuruldu. Esoyam. Lan motor bile orada duruyor amına. Nasıl bir yol veriş şekli diyecektim, kötü vurduk. Lan polis çetesi bildin. Yol ver lan. Lan polisi yol verseniz ambulans yol vermezsiniz ya. Hadi hadi gel gel.
Hey baby, how you doing?
How do you do?
11 dakika. 41 saniye, 1 dakika 54 saniye. Bak bak adam ya, adam ya. Maşallah direğin içine girmiş adam dediklerimiz bir saniye bile yaşamıyor. Kime ezdim lan ben? Ön tampon gitmiş abi. Çekil lan, ne yapıyorsun? Acil var, acil var. Hastamız 20 saniye sonra iniyor. Binin hanımefendi, hanımefendi binin.
Binin. İnin inin ne binin. Ön tampon ya, sıkıntı olmaz. Benim ön tampon sallanıyor zaten, gerek yok. Gel gel, bu arada ne iş? Kavga mı ettin bu arada? Ablacım ne yaptın? Bin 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 bin. Allah ablacım özür dilerim. Bin bin çabuk bin. Bin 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 bin. Bu ne lan, geri geri bir yılda gidiyorum. Bana 1.8 motor olarak söylediler. Doğru mu acaba? Yoksa bir at motor şahin mi verdiler atıma? Hadi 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 in ablacım. İn lan in in. İn oğlum in lan in lan, çekil lan. Ama ooo. Ay sana tay tay halas. Lan ne yapıyorsun? İleriden dönerim sonra gelirim ölüp gelin mi diyorsun lan? Bin lan arabaya, bin bin. Nü nü nü. Gel geldik geldik, koş koş koş. Çekil ablam. Abim abim ablam artık yok. Bu ara sokaklara girenleri de hiç anlamıyorum. Adam be. Bunlar ne yapıyor? Biraz çok GTA San Andreas geliyor biliyorum. Yani saat gecenin 11.30'u ve size video çekiyorum. İşte kıymetimi bilin diyormuşum bir an. Herkes böyle çekiyor. Mesela Ferhat Aydın 6'da video çekiyor yani sizin için. Neden ben şimdi Ferhat Aydın'ın şeyini verdim? Neyse hadi gel gel. Gel oğlum, 9 dakikamız var hadi. 9 saniye lan, 9 dakikası. 18 artı 18. Amına koyayım, benim o kadar saniyem olsa ben ölür giderim amına. Çekil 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 oğlum çekil. Çekil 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 çekil. Lan bitti lan. Soyam. Soyam. Şöyle biraz dinleyelim, bir yere gidelim dur. Aydın öyle konuşuş mu var ya? Biraz bir şeye gidelim. Hamburgerciye yemek yiyelim abicim. Öyle geliş şekli mi var lan, ödümü kopardın. Araba bana zimmetli zaten. Evet, ambulans buraya park ediyor ve tek farede patlar. He suyam. Kapatamıyorum bir türlü.
Arabayı şu köşeye park edeceğiz. Ben nasıl? Şuraya şöyle park edelim arabayı o zaman. Tam çıkacak bir şekilde park edeyim ben. Araba bana zimmetli zaten, benim değil araba. Dur şöyle. Ne yapıyorsun amına koyayım? Şöyle park edeceğim de bunlar pek izin verecek gibi gözükmüyor ben. Oha teker teker tribe girdi bir dakika. Ya bir çık git ulan. Lan kör müsün? Park oluyor burada, park. Sonra sürteceğim bana da alacaksın. Dur. Dur oğlum, nereye giriyorsun daha? Dur. Geç geç. Kodumun salağı, ne acelesi varsa pezevengin. Hadi bakalım biz de şöyle gidelim. Yemek yiyelim şurada. Gel gel beni de ez, Allah bin belanı versin, ben sağlıkçıyım ya. Arkamda Semih yazıyor. <laughs> Hadi bakalım. Gene bir King'e geldik.
Cock-a-doodle cluck. Welcome. Don't choke on the bone fragments.
Am nam nam nam. Süperdi ya. Ellerine kollarına götlerine başlarına sal. <laughs> O nasıl bir, bu nasıl bir sağlık deme şekli lan. Süper sağlık deme şekli. Eğilerek çıkacağım. Neyse. Hadi bakalım. Benim neden elimde testere var, Allah bin belamı vermiyor. Güzel. Allah bin pembe pembe pezevenk gibi geziyor ortalıkta, bir de bana vurmaya çalışıyor. Hadi bakalım. Lan ne yapıyorum ben? Tribe girdi karakter. Hadi bakalım. Bu da oyuncu demişim. Oyun odasından çık. Tribe girme lafı. Tribin olurum. Düşünür düşünür sıkıntıya girersin. Arkama da bakmam, yüzüne de bakmam. Anca gidersin. Açıl lan. Hem kapanmasını bilmez hem açılmasını. Bu bozuk vermişler bana. Kornaya basarken açılıyor. Heh. Gel abi, abim. Ablam mı abim mi belli değil ha. Benim driverlarıma konuşmazsanız sevinirim. Tamam, bu hastadan sonra bitirelim videoyu komple bitirelim video değil mi? Eve gideceğiz. Daha çok yolumuz var. Hadi bakalım gel gel. Biz lan kadının kafası kop. Hanımefendi iyi misiniz? Pek iyi değil galiba. <laughs> Neyse. <laughs> Sapıklı.
Daddy paid my credit Our bills again.
Dur oğlum lan, bir dur lan. Evimize doğru yolculuğumuz devam ediyor. Bu video da diğerlerine göre az oldu.
Aliens are talking to me on my car radio.
Az dakika oldu. 26 dakikaydı diğer videoların ikisi de. Bu 18-19 dakika falan oldu. Hadi be. Bugün GTA San Andreas video çok gelecek. Belki bilmem yani.
I cut it off.
Çok gelebilir yani. Canım istiyor. Kanal benim o. Evimin yolunu unutan ben diyeceğim şimdi. Beni dalga geçmezsiniz değil mi? Çünkü evimin abiden yolunu unuttum galiba. He tamam şimdi hatırladım, dur. Bak şimdi mesafe bırakacağım biraz. Oh bak burun buruna. Bir gaza bassam vuracağım amına. Öyle dönüş mü var lan senin şerit algılayıcı sisteminin götünden. Hadi bakalım. Lan öyle korkutmayın beni. Teşekkürler verdiğin için. Evim neredeydi? Şu taraftaydı galiba. Bu arada evin içine girmiyor. Roleplay'de ev yapacağım dedim. Az daha vuruyordu lan. Şöyle. Şöyle gitsem. Bir. Bir. Lan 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 ne yapıyorsun? Oğlum ne yaptın lan? Dur lan dur, ebesini siktin arabanın. Lan gel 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 gel. Geri zekalı mal. Git la buradan. Emanet çıkarttırdınız illa bana ya. <clears throat> İşte bir sağlıkçının arabasına vurulursa bu olur. Heso ya. Heso. Hes. Ya illa o siren Heso'ya yazınca çıkacak ya. Neyse hadi bakalım. Bitirdik bu videomuzu da. Hadi bakalım. 7 7 7 hadi bakayım. Evet gençler, bu ambulansçılığın da sonuna geldik. Size çok severim, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay gençler. Bu nasıl bir kapatmaydı aman seksi sesle. Neyse hadi bakalım. Bay bay gençler, görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendi kaputumdan kendim öldüm ama. Lan lan videonun sonunda da yap bile yapmayın şunu. Kim lan bu? Kim sıkıyor bana?
Bak polislere yardım ettim. Yani öyle bir sağlıkçıyım. Hı hı hı, ne konuşuyorsunuz? Havla havla bala parcı bala. Ben şu arabayı çekeyim şuradan. Siz de onu çekin. O. Benim evin önüne çekeyim. Bedava arabamını. Hadi görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay gençler. Hadi şöyle. Hadi bay bay. Kapatsana amına.